Şimdi arkadaşlar seçimler yaklaşıyor. Şimdi başkanların burada vaatleri olurdu. Hani yaparlar, yapamazlar ayrı bir şey. Hiç vaadini de yapanı görmedik de. Efendim şimdi bakıyorum halen yani belediye başkan adayları arasında işte kazanırsam sana iş kadrosu vereceğim. Seni işe alacağım diye böyle vaatte bulunan başkan adayları varmış. Sakın böyle bir söz vermeyin. Tutamayacağınız sözü de vermeyin. Sonra ortada kalırsınız. Biz çok vaatler gördük. Yani bir gün bir belediye başkanı, mevcut belediye başkanı işte seçime giriyor. Efendim kadroları şişiriyor. Kadroları şişiriyor. Her gelene bir dosya yaptırıyor. İşte efendim ikametgah mevali, savcılık kağıdı, sağlık raporu, banka hesabı aç, bir kırmızı dosya yap, koy buraya. Koyuyorsun. Görev yerin nere? Görev yerin filan yer diyor. Şu masa senin diyor. Ama gerçekte o işbaşı yapmamış. Yani belediye başkanı kazanırsa onu belki bir gönlüne edecek. Kaybederse zaten işbaşı yapmamıştı o diyecek. Yani bunun gibi geçen seçimde de gördük, daha önceki seçimlerde de gördük. Yani insanların ümitleriyle, umutlarıyla oynamayalım. Yani başka bir söz verebilirsin. Şunu yapacağım, dağları yol yapacağım, parklar yapacağım, yaparsın, yapmazsın. Şimdi az önce Çukurova'dan geliyoruz. O huzur evlerinin karşısında kocaman bir park var. Yani milletin, insanların istifade etmesi için. Oraya bakıyorsun, parkın tamamına bir Amerikan şirketi efendim ticarethane yapmış. Şimdi bunu herkes biliyor. Ondan sonra sen çıkıyorsun diyor ki ben belediye başkanı olacağım. Ben belediye başkanıyım. İşte böyle yaptım, şöyle yaptım. Neyi yaptın ya? Neyi yaptın?